Dürüm döneriniz geldi. Buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Müthiş bir koku. Harika bir sunum. Teşekkür ediyoruz bu arada size. Efendim bu arada dönerin yanı sıra bir de yayık ayranları var. Tabii söylenemez bu lezzet, bu koku. Şimdi ben bunun tadına bakacağım. Bunu güzelce bir yiyeceğim. Ustam biraz önce tattırdı bunu. Efsane bir lezzet. Çok harika. Bir de turşu sunumları var. Böyle kocaman kocaman biberler. Harika vallahi. Datça'ya gelip de Maydanoz Ali'ye dönerciye gelmemek bence büyük bir kayıp. Ayran da efsane. Oh. Muhakkak buraya rotanızı alarak gelmelisiniz. Ziraat Bankası'nın karşısında arka tarafta bahçesi de var. Aile yeri. Burayı muhakkak rotanıza alın. Kamera tamam. Hadi bırak.